Arkadaşlar ben Eymen.
Ben Kerem.
Ben şöyle yapayım. Kerem'in de sesi gelsin.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Rooms oynuyoruz Eymen'le.
Roblox tam Doors değil arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Doors'taki gizli yer diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Gel
Arkadaşlar bir de ben hesap değiştirdim.
Eymen gel. Evet. Eymen gerçekten gel. Gel.
Gerçekten değiştirdim. Avatar değiştirmedim.
Gel Eymen, buradaki ikiliye. Gel. Gel. Orada altılı beşli var, gel. Gel.
Ya kim?
Bir dakika. Şuraya gidiyor. Tamam mı? Girdim.
Ben de.
Tamam. İkimiz de girdik.
Arkadaşlar girdik.
Bu room.
Arkadaşlar sonra Doors Color 2 gelebilir. Tabii fanı yapmış.
Evet.
Fan.
Evet. Evet.
Fan yapıyor.
Oğlum bak, burada flashlight var. Hey.
Aga ilk gözden çıkabiliyoruz mu?
Çıkamıyorum. Ben...
Yine gerçek Doors'a benziyor.
Eymen gel bak. Ben alacağım.
Lan.
Lan orada ne yapıyorsun sen?
Hı, peşin işte.
Bak buradan fener alacağım.
Aga A1.
Bak Eymen, burada fener var, al.
Ben bunu alıyorum. Alamıyorum.
Onu alamam. Onu alamazsın. Bak bunu alınıyor. Bu buradaki alınıyor.
Aldım.
Ben de. Yakma lan biraz.
Şimdi bırak.
Şarjı için. A2. Evet.
Aga burada başlarında neden A yazıyor?
Çünkü bu Doors'un gizli yeri. Doors'un gizli yerinde de böyle ağlar yapıyor. Bilmiyorum neden ya.
Aga bir Seek gibi bir canavar yok değil mi burada?
Yok ya. Sadece şey var. Rush gibi bir tane canavar var. Ben fener tutuyorum.
Açıldım. Aç. A12.
Aga bekle.
Şöyle.
Bekle biraz. Anne ıslak mendil versene, telefonun ekranı kirlenmiş.
Lan Rush falan mı geliyor?
Aga bekle ya.
Ha, tamam.
Ben ekranımı sileceğim.
Tamam. Gelmiyor mu?
Teşekkür. Ekranımı siliyorum.
Gel. A13. A14. Eymen. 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 Eymen.
Ey.
Eymen bir de bu kaç kafa biliyor musun? Eymen.
Kaç.
1000. Bence biz bunun partisini yapalım değil mi? Ne sessizsin lan? Eymen.
Aga ben yine hesap değiştirme olasılığım var.
Ya gene niye?
Aga bazı hesaplarım var, tamam mı? Acayip kasıyorlar.
Neredesin lan sen? Kaçıncı?
A21'deyim.
Heh, geldim geldim. Eymen eğilme lan, kalk.
Eğilik değilim.
Eğiliyorsun şu an sen. Eymen kalk ya. Yandaki şu an. Yandaki. Kalk. Kalkmıştım ha, kalk gel. Açıldı.
Benim karakter sıkıştı.
Yok. Neredesin ki sen?
Gidemiyorum aga bazen.
Yürüyorsun ya.
Oyun bug'ı var. Arada karakter benim yürümeyi bırakıyor.
Fener'in pili az kaldı. Gel.
Tabii arkadaşlar.
Ben öyle çok kapı geçmem, haberin olsun.
Evet. Evet. Tabii arkadaşlar bu fan yapımı şu an oyun.
Ne? Fan yapımı.
Ama bu fan, evet fan yapımı.
Aga bir de oyunda kaydetme var mı?
Tabii gerçek yok diye biliyorum. Öyle biliyorum. 6-2. Lan fenerin pili bitmiş.
50'ye geldiğimizde video bitiyor.
Ama ya bir şey mi geliyor?
Ben A35'teyim ben.
Ayak sesleri geliyor. Ben de gel. 6 6. Bir şey geliyor. Fener'e geliyor galiba ben. Geldi.
Evet.
Onun o yaratıktı. Efsane.
A25.
Efsane.
Aga nereden bileyim ben?
Oğlum ben de biliyordum. Sesini duyunca anladım.
Ben bu oyunu hiç oynamadım ki. Aga hem benim karakter doğru dürüst yürüyemiyor da. Ben bu videodan sonra arkadaşlar hesap değiştireceğim.
Tamam.
Hatta belki yeni bir hesap bile kurarım.
Yapmadan yine hesap. Bence.
Aga ben yeni hesap yapmadan bu hesaplar bug'lı oluyor. Aga bu hesabım benim aylar önce açtığım hesabım.
Bakma değil. Eymen senin sadece telefonunda sıkıntı var.
Oğlum diğer oyunlarda hiç öyle olmuyor.
Hesaplarla alakası yok ya da oyunla sıkıntı var. Hani oyunun grafikleri biraz iyiyse donabilir.
Oyunun grafikleri genellikle iyi benim.
Evet o zaman donar. Lan yaratık geliyor. O ne ya? Bu ne lan? Öldüm. Gay. A25'e öldüm.
Buna göre artık videoyu bitiriyoruz Kerem.
Bir Robux. Ucuzdan. Çok ucuz. <laughs>
Kaç Robux?
Çok ucuz. Çok ucuz. Canlandım yeniden. Çok ucuzmuş.
Çok ucuz.
Aga boşuna Robux harcıyorsun.
Ne yani bir Robux harcadım.
Bu son ölme hakkın.
Bir daha ölürsem zaten bırakacağım oyunu.
Oyun zaten çok iyi.
Evet.
Oyun biraz kasıyor değil mi?
Çok biraz yani. Çok kasmıyor bende.
Ben de kanka yürüme hani. Aga ben de yürüme şeyi sıkıntılı.
Hı.
Birkaç dakika yürüdükten sonra otomatik bırakıyor.
Yaratık mı geliyordu?
Birkaç dakika şey olduktan sonra bırakıyordu. Benimki. Benim oyunda sıkıntı var aga.
Ha.
Yeni hesap açtığımda o düzeliyor.
Ne alaka?
Aga mesela benim E8M çok kasıyordu. XX Spiderman hesabıma geçtim. Hiç kasmıyor artık.
Ama o da eskiden kurdu. Yaratık geliyor. Canavar. Bu ne lan?
Bu hesap böyle ben bunu daha birinci sınıfta kurmuştum.
Ne alaka?
Üzerinden bir sene falan geçti aga.
Birinci sınıfta bu arada senin kanalın yoktu. 0408 Eymen'i nereden çıkarttın?
Aga ilk YouTuber'liğe başladığımda şeydi. Gamer Eymen'di.
Evet. Evet. Gamer Eymen'di. Gamer Eymen'i bile Eymen, Gamer Eymen'i bile ikinci sınıfta açtın.
İşte
Birinci sınıfta nasıl hesap oluşturuyorsun 0408 Eymen diye?
oğlum birinci sınıfta okumayı öğrendikten sonra
Birinci sınıf okumayı öğrendikten sonra işte daha Gamer Eymen'i bile açmamıştın.
ondan yaz tatilinde
Hayır.
açtık diyelim.
Yaz tatilinde açmamıştın sen.
Bu konuyu tartışmasak olur mu Kerem?
Açmadın ki sen öyle bir kanal. İkinci sınıfta açmıyorsun.
Oğlum işte okuma yaz tatilinde bir zaman açtık.
Bu ne lan?
Adını annemin yazmasını istedim daha doğrusu.
Ne alaka?
Annem yazdı, annem adı.
Neyse çıktım.
O kanalın adını annem yazdı bununkini.
Eymen.
Birinci sınıfta açtım ben bunu.
Eymen çıktım tamam.
Kerem şu konu hakkını çeneni kapat lütfen çünkü herkesin önceden bir kanalı oluyor.
Ne alaka? Olmuyor.
Oğlum sadece video atmamış oluyorsun.
Evet oluyor ama bir şey yapmamışsın işte. Birinci sınıfta sen de kanal oluşturmamışsın. 0408 Eymen'i nereden çıkarttın? TV'yi. Ne alaka?
Daha doğrusu önceden ben daha okuma yazmayı bilmiyorken annemden yardım isteyerek Roblox hesabı açıyordum. Tamam mı?
O zaman 0408 Eymen'i nasıl yaptın? Onu soruyorum ben.
Yapmadan önce ben YouTuber'lı abilerimizi çok öneriyordum. Mesela Heron Papi, atıyorum SK The King gibi abilerimizi özeniyordum. Gittim TV yaptım. Gittim TV yaptım ya.
0408 Eymen'i nereden buldun? O zaman ben 0408 Eymen diye bir kanal yoktu. Yok.
Ben beynimde hepsinin planı önceden vardı.
Ne alaka?
Vardı.
Ne alaka? Bu hesabı yeni açmışım bana sallıyor.
Oğlum istiyorsan kuzenime sor. Ben Roblox hesabı ilk açan oydu.
Aha.
Oğlum bu arada kuzenim senden 15 yaş büyük, haberin olsun. Bir çakar fırlarsın.
Ne yapayım?
Oğlum senin abine kırsa benim de kuzenime kır, ne ya?
Ne yapayım ben? Hesap değiştir çabuk. Çıktım ben oyundan. Hesap değiştir. Değiştirsen değiştir.
Ben hesap değiştireceğim arkadaşlar. Bu videodan sonra. Arkadaşlar Kerem de çıktığına göre bu video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı neydi lan? Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.